Oy! Lan çok zordu herhalde bana bir. Uy ya adamı ben. Oha lan. Kişiler mi? Hadi bakayım. How long can you twerk for? Herkese merhaba arkadaşlar, hoş geldin. Bugün PUBG Mobile League'e yeni güç zırhı geldi. Hem düşman tespit diyor hem de burada Matrix'ler varmış galiba. Ben şuraya, o bir kişi de bizden biraz yakına atladı. Hemen şu turuncu olan yere gideceğim. O nano kristal. Bu ne lan? Zırh imlak sandığı diyor. O kullan var burada. Güç yeleği, güç kolu. He. Galiba daha malzeme bulamamışız. Nereden bulacağım?
Evlere falan bak. Var önünde. O ön evlerde. Ha, oralarda.
Oo, burada adam var. Üst katta mı lan bu? Ne yapıyorsun lan? O ne lan? Bir şey geldi bize ama. Ha bu galiba şey. O güç kolu müç kolu falan alma.
Lan bu Dancelzo ne?
İşte bunlar ekip galiba.
Allah Allah.
Ben şimdi oraya direkt hemen gideyim tekrardan. Galiba şimdi bir şeyler alabileceğiz. O bu ne lan? Ha, bunları da kullanınca tıbbi. Oho. Efsaneymiş aslında ha bu. Lazım olur böyle arada. Güzel ama ha bu. Bu ne? Ha, cephane. Tamam, şimdi bizim çanta da bulmamız lazım. Ama üçünü birden veriyor ya, güzel yani. Şimdi kullan. Aha, güç kolu.
Uy, ne yapıyor lan?
Ya bu şöyle bir şey.
Peki bunu nasıl kullanacağız? Galiba biraz daha şey yapacağız. Hepsini tamamladıktan sonra mı? Aynen. Galiba hepsini tamamladıktan sonra şey yapacağız. Gücü tamamlayıp zıplayabilecek. Ama oyun biter böyle yaparak. Yükseklikten aşağı mı şey yapıyor?
Hayır, yükseklikten aşağı çık böyle yumruk at sürekli.
Lan çanta da bulsaydık güzel olur.
Ha oradan ya.
Şuradan bir çanta bulayım hemen.
Bu 200 varmış orada. Oradan zıplayıp böyle yumruk at. Ha demek ki bu şey.
Yok lan, bir işe yaramadı. Demek ki bunu tüm zırhını doldurtacaksın yani. Bizim çanta da hemen doldu ya. Burada ses geliyor ama çok değişik geliyor ya. Yakında mı uzakta mı anlamadım. Tamam, 900. Ulan sarı sarı bir şey at. Oo, uçak da değişiyormuş ha. Gördün değil mi? Beyaz bir şey olmuş. Buradan demek ki drop attığı anlaşılıyor. Dur bakalım o gövdeyle şeyi de tamamlayalım.
Orada adam bir de aşağı gelsene.
Daha demin burası 18 değil miydi kalan? Tekrar mı yükseldi, bana mı öyle geliyor?
Mesela senin bir ölme hakkın var. Ay iki ölme hakkın var.
Nasıl yani?
E şimdi öldün ya bir daha dirileceksin. Bir daha öldün bir daha dirileceksin. Öyle bir şey.
Aha. Allah Allah.
Evet öyle. Bak yanında iki işareti yazıyor. 2 artı da yanında 1200 yazıyor ya.
Bu güç zırhı da bir şey vermedi. Dur tamamlayalım o zaman. Hemen yakındaki şeye gidelim. Heh. Şunu etkinleştirelim bakalım.
Lan niye zıplayamıyorum ben? Zıplanmıyor. Oha. Bir işe yaramaz ama işte bu hareket de etmiyor yani, zıplamıyor da. Bir şey yapıyor, pompalı gibi bir şey. Lan silahı da geri almıyor bu. Yine zıplamıyor.
Tamam ayarla bozuldu.
Dur bir dakika, bunun ayarları bozuldu. Bak yine zıplamıyor. Oy. Ayarları bozuldu ama bunu galiba telefonda oynamak lazım ya. Gerçi bu beta değil mi? Aha. Adam var. Lan hareket etmiyorum. Silah da değiştiremiyorum ha. Sadece dürbünü açabiliyorum. Ben bunları nasıl alacağım şimdi? Lan bombada kaldık. Heh. Lan çok zorlu olacak ama dur. Uy adamı bayılttık. Oha lan.
Spiderman yapmış ama.
Lan lan lan. Hadi bakayım. Aha baba görüyorsun. Lan çok değişik bir şey la. Ama bu beta böyle. Şey olsa.
Normal şeyinde de var. Bunlar. Beta yok ki.
Şöyle bir bomba atsa. Bot da onu oyalamışken. İkisi gider mi? Hadi bakayım. Lan bunun arkadaşı da var. Şuradan şöyle bu uçalım. Bu muydu? Oy. Lan lan bu ne? <laughs>
İnşallah.
Güzel ama işte ayarlamak lazım. Hareket etmiyor yani. Aktivasyonlar çalışmıyor.
Bir zırh
O M24. Lan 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 lan. Acil bas bas bas. Eyvah eyvah eyvah. Sonuncusu kaldı. Lan niye basmadı bu? Adam geliyor. Aa geldi. Lan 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 o ne?
O alan bunlar kaç kişi? Abi bir kişi daha. La zıpla zıpla. Kaç kaç kaç. Kaç kaç kaç. Oy. <laughs> Lan lan şu çatıya gidelim. Lan bu adam beni öldürmese iyidir. Dur. Uy cana bak. Bunu vurmak lazım hemen. Kaç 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 kaç. Lan lan efsane bir şey alana da gittik hemen. Adam arkadan gelmeseydir. Abo cana bak. Uy. Buradan bir kişi indi lan.
Dediğim gibi senin iki ölme hakkın var.
Lan bunlar. Eyvah arkamdaki sıkarsa gittik.
Senin için daha iyi mi o?
Gerçi benim. Dur lan.
İki kişi kaldı. Arkadan Özgür, arkadan geliyor.
Buradan geliyor değil mi? Aha gördüm seni. Oy! Çüş lan, zannetmezdim ha onu vuracağımı. Hemen hemen hemen. Adam nerede lan buradaki? Ama bu aktivasyonları ayarlamak lazım.
Beta'ya mı girdin sen?
Zaten beta ki.
Niye beta'ya girdin? Normalde de var zaten bunlar.
Nasıl normal var?
Normalde yok mu?
Bilmiyorum, ben baktım beta'daydı. Lan adam var.
Normalde de var.
Aha çatıya geldik. Aha adam aşağıda. Oha iki kişi bunlar. Lan lan lan. <laughs> Uf başkası da sıkıyor. Eyvah şimdi bunu. Nerede lan bu? Lan bunlar bitmiyor ki. Aha. Ay o bir taraftan sıkıyor. Daha demin birisini paraşütte gördüm sanki. Aha. Uy. Hadi be. Aga be. Öldük.
İlk oyun içine girdiğin için.
Nasıl yani?
Ya ilk herhalde oyun içine girdiğin için Sayılmaz o.
Allah Allah. Ama güzeldi lan. Obileri direkt hemen doğuyor da anlamadım.
Sen beta'ya neden giriyorsun? Normalde de var zaten.
Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Böyle güzel ama aktivasyonları bozuktu böyle. Yani kendinize iyi bakın. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederim.